Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dolapta kart bilgileri ekleme, kart bilgileri sisteme tanımlama işlemi nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. İmleci sayfanın sağ üst köşesindeki profil resminize getirin. Açılır menüden ödeme yöntemleri seçeneğini tıklayıp ödeme yöntemleri seçeneğinden dilediğiniz gibi kart bilgilerini dolap uygulamasına ekleyebilirsiniz. Kredi, banka kartı olabilir. İstediğiniz bilgiyi bu adımı takip ederek kolaylıkla ekleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.